Arkadaşlar merhaba. Bugün bu yeni nesil logbait destesiyle büyük mücadele fulllemeyi deneyeceğiz. E, ben de küreselde çok fazla denk geldiğim için denemek istedim. Hızlı bir deste ve iş yaptığını gördüm. Şu anda da dokuza sıfır gidiyorum. Hadi başlayalım. Evet, ilk rakibi bulduk. Andres. Ne oynadığını bilmiyorum. Şöyle prensesle arkadan başlayalım. Evet, olmazsa olmazımız İskelet Kral. Yani şu anki neredeyse her destenin içine girmiş durumda. Şampiyonların en iyisi diyebilir miyiz tam emin değilim ama meta'ya göre en fazla kullanılan şampiyon. O roketi umarım kaçırmadık. Çok iyi. Yeteneğine bastım. O ejderi birazcık ittirelim. Prenses almasını engelleyemeyeceğiz ama yapacak bir şey yok. Açık konuşayım. Ben genelde logbait oynayanları sevmiyorum çünkü e, bana birazcık toksik deste gibi geliyor. Şöyle fıçıyı bırakalım. Ama oynamasının zor olduğunu ve herkesin e, yapamayacağının farkındayım. Yani bunu biliyorum. Evet, güzel bir emoji. Mezarlık oynuyor sanırım. Gerçi balon dondurma da olabilir mi? Ama iskelet kralı vardı. Kullanmaz herhalde. Ona roket atmayacağım. Biraz bekleyelim. Evet, kralı yine bıraktı diyecektim. Orduyu da bıraktı. Şöyle bir roket atalım. Hem kralı hem de yavruyu indirelim. Tamam, güzel bir tomruk. Ama yine itmeyecek. Madenciyi de bıraktım şöyle. Şu an bence iksir olarak öndeyiz. Ee, ona ne atabilir bakalım. Tamam, güzel. Yeteneğini kullandım. Şöyle tersten bir atak yapalım. Güzel, kule takasına gitmek istedi ama tutmayacak. Ben sol tarafı aldım ama kulemi vermeyeceğim. Tamam, çok iyi oldu bizim için. E, bu arada bu videoyu şu anda tabletten çekiyorum. Zaten boyuttan anlamışsınızdır. E, telefonumda birkaç sorun olduğu için e, video kaydetmesi yapamadım. Bu yüzden tabletten deniyorum. Güzel mi oldu bilmiyorum. Fikrinizi yorumlara yazabilirsiniz. Bu hali eğer hoşunuza giderse telefon yerine arada tablet ile de deneyebilirim. Yani fikrinize kalmış, yorumlara yazabilirsiniz. Şöyle roketi bıraktım. Yeteneğine bastım. Güzel zamanlama. Şimdi tomuru bıraktım ama yeteneğine basacak mı? Yok, basamadı. Dondurmayı da kötü attı biraz. Ana kulemizi açtı. Zaten buradan sonra çeviremez.
Kanka bu kadar şansa ihtiyacım yok ama yine de bol şans spamın için teşekkür ederim. Şöyle birazcık zorlayalım. Zaten kazandık. Hala spamlamaya devam ediyor. Yani iyi oyundu. Hemen bir sonraki maça doğru geçelim. Evet, rakip bulduk. Daniel. Şöyle önden bir ruh atarak başlayabiliriz aslında. Henüz ne oynadığını da bilmiyoruz. Belki bir kart çıkartırsa öğrenebiliriz. Yok, atmadı. Tamam, tomruğunu çıkarttı. Önden prenses sevmesem de olur gibi. Güzel, oradan dartı alırız diye düşündüm ama rakip güzel refleks gösterdi. Yeteneğine basacak büyük ihtimalle. Şöyle tomruğumu bıraktım. Ya oradan bir tane iskelet geldi, kuleyi değişti. Nasıl bir şey bu? Destesini tam olarak anlamadım ama bait tarzı bir şey olduğunu öğrendik. Acaba goblin fıçısı var mı? Eğer o da varsa e, tomruğu nereye atacağımız bayağı sıkıntı. Şimdi iskelet ordusu olabilir. Yani evet, bu bir tahmin değil aslında. Kral ile birlikte en fazla kullanılan kart iskelet ordusu. Zaten bir de bait deste olunca hemen e, anlayabiliyoruz. Yani sonra yazıyorsunuz ki abi geleceğimi görüyorsun, müneccim misin diye. Aslında oyunu çok fazla oynayan biri bunları bilir. Yani çok da zor bir şey değil bence. Ona mecburen top attım çünkü tomruğumu saklamam lazım. Çok fazla atmam gereken kart var. Şimdi ordusu tekrardan dönmüş müdür tam bilmiyorum. Orayı sayamadım. Ama atak deneyeceğim. Aynısı da varmış. Oradan dönüp de kralı alırsa, gerçi canı o kadar yok ama güzel eritti bayağı. Prenses sayesinde de savunduk. Sayılır. Sağ tarafa iyi vurmuşuz bu arada. Hemen bir fıçı daha atalım ki tomruğunu nereye atacak şaşırsın. Güzel dartı aldık oradan ama letop da varmış. Tomruğumu atsam iyi olurdu ama gaza gelmeyeceğim çünkü hem Dart Goblin hem de iskelet fıçısı var. Şu an rokete dönmek daha mantıklı. Çünkü gereksiz bir kule bıraktı. Top elimde bekliyorum. Belki bir şey atabilir. Evet, tam atmadı diyordum, bıraktı. Güzel, şöyle çekelim. Aynalaması iyi oldu hepsi. E, aynı yere gelecek ve tomruk atacağım. Keşke biraz daha önden atsaydık dartı alabilirdik.
Tamam, sorun değil. Alev topunu da bıraktı. Sanki roketlesek daha iyi gibi ama tam emin olamadım. Evet, yine aynı taktiği yaptı. Kanka ne düşünüyorsun da bunu yaptın anlamadım ama tutmuyor. Şöyle roket atalım. Evet, şöyle bir fıçı deneyebiliriz çünkü iki roket attığımızda bitmeyecek. Topu şöyle bıraktım. Tamam, güzel bir tomruk. Evet, hala sıralıyoruz. Güzel vurdu bu arada. Ama tamam, roket attığımızda maç bitti. İyi oyundu. Belki aynı yerden darlamak yerine çift taraflı gelseydi aynıyı kullanarak daha da çekişmeli olabilirdi ama sağlık olsun. Hemen bir sonraki maça doğru geçelim. Hem de son maçımızmış. Yenersek, yenilirsek de. Bakalım yenebilecek miyiz? Şöyle köprüden prenses yapmak şu an çok mantıklı geldi ama neyse, yapmayacağım. Bu arada uzun zaman sonra İskelet Kral yerine farklı bir şampiyon gördük. Yani rakip tarafında. Yeteneğini kullanırsa ben de kullanacağım. Büyük ihtimalle Kraliyet Devi. Evet, ben kullandım ama o kullanmadı. Orada ölmesine içim el vermedi ama iyi mi yaptık kötü mü yaptık bilmiyorum. Evet, Kraliyet Devi olduğunu doğruladık. Şöyle bir fıçı atalım. Kraliyet Devi'ne karşı bizim destemiz çok da e, sağlam değil aslında ama iyi oynarsak kazanabiliriz. Hem elektro ruhu hem de tomru olduğu için e, güçlü madenci pek de iş yapmayacaktır. Orada tuttuk mu çok iyi. Evet, şu an onun güçlü madencisini eriteceğiz. Yeteneğine bastım. Bu sefer mecbur kaldım. Aslında atmama gerek yoktu. Ne yaparsa yapsın prenses ölecek ama yine de elimizden geleni yaptık. Evet, atak yiyoruz. Hemen bir güçlü madeni çevirmeliyim. Elinde balıkçısı yok, o yüzden rahatım. Vurmasın. Güzel. Hızlı bir atak deneyeceğim. Soldan da fıçı bıraktım. Çift tarafta darlayalım ki birazcık çaresiz kalsın. O avcı ölür mü? Bence ölmez. Tomruğu bıraktım. İyi ki de bırakmışız. Tamam. O hayaletin vurma şansı bence var. Onlara üç vuruş. Arkasından da ruh atlasa.
on numara beş yıldız. Güzel. Tamam, beklediğim gibi çok da zorlayıcı değil sanki. E, büyük bir hata yapmazsak kaybedeceğimizi düşünmüyorum. Şöyle bir fıçı atalım. Buradaki asıl amaç rakip atak yaparken e, biz de atağa çıkalım ki darlamış olalım. Mesela şu an balıkçısını kullanması çok iyi oldu. Oraya bir tomruk da bırakacağım çünkü geciktim. Biz ikinci fıçıyı döndürdük. Güzel. Oradan güçlü madenci kraliyet devini eritti. Alev topunu tamam, soldakini ıskaladı. Oradan ölmesine izin vermeyeceğim. Tam bu sefer sağdan bıraktım. Top elimde olduğu için savunabilirim bence. Şöyle tomruğu da bıraktım. Tamam, top yetişmedi ama çok da önemli değil. Hemen atak yapmaya devam edelim. Hasarda birazcık öndeyiz. Güzel savunma. Şu an tekrardan atak yiyeceğiz büyük ihtimalle. Şöyle prensesi sağ taraftan bırakalım. Bu arada tablet cidden telefona göre daha rahatmış. Büyük ekran her zaman daha iyidir. Şimdi şöyle güçlü madencimizi bırakalım. Bir yandan da darlamaya devam edelim. Çünkü atak yapacak büyük ihtimalle. O prensesi koruyamayacağız. Ve hasar da öne geçti. O balıkçı tamam, güzel yerde kullandık yeteneği. Hemen bir fıçı. Oraya roket de atacağım ki hayalet ölsün. Tuttuk mu onu, çok iyi. Tekrardan fıçı elimizde. Şöyle bırakalım. Tomruk atmak için birazcık bekliyorum. Evet, güzel. Şu an savunmada zorlanıyor kendisi. Tomruğu döndüremediğine göre destemiz bayağı bir hızlı. Elinde kartta kalmadığı için kraliyet devini önden attı ama destekleyemedi. Tamam, tomruğunu kullandı. Mesela ben hemen oradan hayaleti durdurdum. Bir tane daha fıçı. Destemiz cidden çok iyiymiş. Evet, roket attığımda bu maç bitti. Atmaya gerek bile kalmadı hatta. Yani iyi oyundu. Sizce yeni hali mi daha güzel yoksa klasikleşmiş versiyonu mu? Bana soracak olursanız bu hali daha e, kullanışlı diyebilirim. Şöyle sandığımızı açalım bakalım efsanevi çıkartabilecek miyiz? Bence hak ettik sanki. Evet, hiç de işime yaramayan kartları vermeye devam ediyor. Bir buz golemi yararlıydı şu ana kadar. Çöp bir sandık. Olsun, umarım videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.